Ne oldu? İbrahim'le ders bitti mi?
Ben padişah olacağım zaten. Neden ders yapıyoruz ki diyor.
Şehzade Mustafa. Belki padişah olmazsın, belli mi olur? Sen öğrenmeye bak.
Olacağım işte. Ben de padişah olacağım.
Nöbetçiler! Alın götürün bu şehzadeyi, tez cezası verile. Kellesi vurula.
Şehzademiz otuz sekiz yaşındaydı beyim. Bir kez olsun isyan etmedi. Ne gördüm ne işittim. Asi bir şehzade bunca vakit bekler miydi? Hem de Yeniçeriler arkasındayken.
Omzumda işlemedim günahlar, sözlerim.